Samsung dünyası ya da bir başka ifadeyle Galaxy evreninde amiral gemisi katili ya da fiyat performans canavarı olarak bilinen önemli bir ürün grubu var. FE ya da Fan Edition ya da Fan Edition artık nasıl telaffuz ediyorsanız. 2 yıllık uzun bir aradan sonra nihayet yeni modeli geldi. Karşınızda Galaxy S23 FE. Açıkçası merak ettiğimiz bir modeldi. Çünkü Galaxy S20 FE modeli önemli bir başarı elde etmiş ancak S21 FE aynı oranda başarılı olamamıştı. Yeni modelin formülü belli aslında. S23 ailesinin temel tasarım hatlarını daha çok Galaxy A54 kalibresinde yani daha daha ekonomik olarak uygulayan ve üzerine performans özellikleri ekleyen bir paketle geliyor. Bu ne anlama geliyor derseniz eğer, yuvarlatılmış hatlara ve sade tasarım için çerçevesiz kamera bölümüne sahip olan telefondan gövde için cam, çerçeve tarafında ise alüminyum kullanılmış. Kıyaslamam gerekirse S23 serisinde hem ön hem de arka camın koruması için Gorilla Glass Victus 2 kullanılırken S23 FE'de ise maliyetleri aşağıda tutabilmek adına her iki camda da Gorilla Glass 5 tercih edilmiş. Bir Samsung klasiği olarak IP68 standartı devam ediyor. Yani bu telefon suya ve toza karşı güçlü bir korumasını Yalnız ilginç bir detay. Ekran boyutu ve pil kapasitesi değişmemesine rağmen selefi olan S21 FE ile kıyasladığım zaman ağırlık 177 gramdan 209 grama çıkmış. Yani %18 artmış. Bu büyük oranda materyalden geliyor. Zira S21 FE'nin gövdesinde plastik kullanılırken S23 FE'yi ise cama geçirmiş. Bu da ağırlığı arttırmış olmalı. Ama tam açıklaması bu da olmayabilir. Çünkü bu defa da kafamız Galaxy S23 Plus'a takılıyor. Zira daha büyük ekran ve daha büyük piline rağmen 13 gram daha hafif olmayı başarıyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama bunu bir noktaya kadar kabul edebilirim belki. Fakat S21 FE ile kıyaslandığı zaman ekran çerçevesinin kalınlaşmış olması bence tuhaf bir detay, tuhaf bir karar. Evet Çinlilerle rekabet baskısını anlıyorum. Ancak bu telefon bana kalırsa Galaxy A54'ün daha güçlü bir versiyonu yerine Galaxy s için daha ekonomik bir versiyon olarak yapılabilirmiş. Söz konusu tasarım olduğu zaman elbette. Galaxy S23 FE için sanırım en önemli özellik ya da en büyük güncelleme sahip olduğu donanım platformu. Bize gelen yani Türkiye'ye getirilen model Samsung'un Exynos 2200 platformuna sahip. Geçen sene Galaxy S22 Ultra için geliştirilmiş bir platformdu. Ancak o fiyat segmentinde rekabetçi olamayacağı düşünülerek son dakikada vazgeçilmiş ve S22 ailesi Snapdragon ile devam etmişti. Açıkçası Exynos 2200 özellikleri Amiral gemisi segmentinde belki çok rekabetçi olamadı ancak S23 FE'nin fiyat segmenti için hiç fena görünmüyor. Bakın şöyle anlatayım. Exynos 2200'ün belki de en büyük özelliği Samsung'un AMD işbirliğiyle yaptığı yeni grafik birimi. Radyon ekran kartları PlayStation 5 ve Xbox Series X ile aynı grafik teknolojisini kullanıyor. Onların mobil optimize edilmiş kırpılmış versiyonu olarak geliyor. X-Clips 920 adını taşı grafik biriminin Galaxy S23 FE'ye kazandırdığı önemli bir yetenek var. iPhone 15 lansmanında sadece Pro modeller için altı çizilen donanımsal Ray Tracing yani oyunlardaki ışın izleme teknolojisi Galaxy S23 FE'de de bulunuyor. Tablo ilginç. Şöyle ki Galaxy S23 FE'nin Ray Tracing performansı iPhone 14 Pro'lardan daha yüksek. iPhone 15 Pro Max ile kıyaslandığı zamansa %25 gerisinde. Lütfen yanlış anlamayın. Ben oyunlarda daha iyi ya da genel olarak daha hızlı demiyorum. Sadece Apple'ın büyük bir yenilik olarak anlattığı Ray Tracing açısından fiyatını da dikkate aldığımız zaman rekabetçi olmayı başarabiliriz başardığını söylemeye çalışıyorum. Ray Tracing teknolojisi bu teknolojiye verilen donanımsal destek tek başına bir telefon daha popüler kılar mı bundan emin değilim. Ancak aynı fiyata satılan Snapdragon 7 serisi platformlarda hatta Snapdragon 8 Gen 1 platformundan donanımsal Ray Tracing desteği hızlandırması bulunmuyor. Örneğin 3D Mark uygulamasını kurduğunuz zaman Ray Tracing desteğine sahip olmayan cihazlarda bu performansı ölçen Solar Bay testi aktif olmuyor mesela. 4 nanometre üretim teknolojisine sahip olan 8 çekirdekli işlemci teorik olarak Snapdragon 8 Gen 1 ailesine rakip. Ya da bir başka ifadeyle geçen yılın Amir gemisi platformlarından biri olarak düşünebilirsiniz. Segmenti için oldukça hızlı ve tepkisi olan cihazın termal yönetimi için ise büyük bir ısı dağıtıcı plaka kullanılmış. Ki bu plakada Vapor Chamber dediğimiz buhar kazanı yöntemiyle çalışıyor. Ha bu arada eğer arzu ederseniz isterseniz ilerleyen videolarda daha detaylı bir performans analizi yaparız elbette. Bu arada Galaxy S23 ailesiyle kıyaslandığı zaman önemli bir farklı depolama çipinde çıkıyor karşımıza. S23 FE modeli UFS 3.1 standartında depolama çipi kullanırken S23 ailesinde ise daha yeni dolayısıyla daha hızlı olan UFS 4.0 tip çipler kullanılıyor. Her ne kadar günlük kullanım etkileyecek seviyede olmasa bile arada fark olduğu da aşikar. Yalnız ufak bir parantez açalım. İstisnai olarak Galaxy S23'ün sadece 128 GB versiyonu yani S23 ailesinin başlangıç modeli diyebileceğimiz cihazda UFS 3.1 bulunuyor. Onunla kıyasladığımız zaman aslında iki telefonun da depolama performansının büyük oranda benzer olduğunu söyleyebilirim tabii ki. Samsung'un öne çıktığı alanlardan biri de ekran kalitesi. Bu bence önemli. Ki S23 FE'yi de şaşırtmıyor ve gerçekten kaliteli bir ekranla geliyor. 6.4 inç boyutunda ve Full HD Plus çözümündeki ekran Dynamic AMOLED 2X ile Samsung'un elindeki en yeni panel teknolojisine sahip. 120 Hz yenileme hızında çalışan ve 1450 nit parlaklığa çıkabilen bu ekran renk harcama anlamında da oldukça başarılı. En evet, sunduğu deneyimin S23 serisiyle birebir aynı olduğunu söyleyemem belki ama ister oyun ister internet isterse de Netflix olsun izleme ve kullanma deneyimi gerçekten çok keyifli bir ekran duruyor karşımızda. Kamera tarafı elbette çok önemli. Önceki nesillerle kıyaslandığı zaman Samsung'un önemli bir güncelleme yaptığını söyleyebilirim. Zira Selefin'deki 12 megapiksellik ana kamera yerine 50 megapiksellik daha gelişmiş bir kameraya bıraktı. F1.8 diyaframla çalışan ve OIS teknolojisine yani optik stabilizasyon teknolojisine sahip olan kameranın hem iyi ışık hem de düşük ışık başarımı oldukça güzel görünüyor ilk izlenimler çerçevesinde. Özellikle S22 serisinin yakın bir kalibrede olduğunu söyleyebilirim ana kameranın. Yani ana kamera deneyimi geçen yılın amiral gemisine yakın seyrediyor aslında bir başka ifadeyle. Merak edenler için sadece çözünürlük değil. Hem sensör boyutu hem içerisindeki piksellerin organizasyonu da S22 ailesindeki 50 megapiksellik ana kamerayla aynı görünüyor. Diğer iki kamera ise güçlü ancak tam olarak S22 ya da S23 kalibresinde olduğunu söyleyemem. Bu doğru olmaz. 8 megapiksellik telefoto kamera 3x optik zoom yapıyor ki bu güzel. Öte yandan 12 megapiksel ultra geniş kamera da 123 derece görüş sunuyor. Bu arada genel kamera deneyimi S23 F'nin oturacağı segment için hiç fena görünmüyor. Bunu ifade etmem gerekiyor. Anladığım kadarıyla Samsung fiyat performans odaklı bir ürün geliştirmek adına cihazı oluşturan hemen hemen her bileşenli stratejik bir uygulamaya karar vermiş. Kamera sistemine bunu anlıyorum. Özellikle ana kamerasının gerçekten çok rekabetçi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada video tarafına bakıldığında orada da bir yetenek durumu söz konusu. Samsung'un ana kamera sistemi 8K 24 fps video kaydı yapabilirken üstelik süper stabilizasyon özelliğiyle gelirken ön kamerası yine 4K 60 fps video kaydı gerçekleştirebiliyor. Bugün Android dünyasında ana kamerası şov yapan ama ön kamerası 4K video kaydı gerçekleştiremeyen telefonlar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığı zaman video tarafında da iyi bir paket sunduğunu söyleyebilirim Galaxy S23 FE modelinin. Stereo ses sistemi, ekran altı parmak izi sensörü, Wi-Fi Wi-Fi 6'ya ve Bluetooth 5.3 gibi modern özelliklere sahip olan telefonda öne çıkan detaylardan biri de yazılım garantisi. Zira Android 13'e çalışan telefon Android 17'de dahil olmak üzere 4 büyük Android güncellemesi 5 yıl boyunca da güvenlik güncellemesi almaya devam edecek. Bu gerçekten onun en güçlü olduğu yanlardan bir tanesi. Güçlü bir donanıma sahip olduğu için Android 13 üzerinde One UI arayüzünün oldukça hızlı ve tepkisel çalıştığı telefon arayüz seviyesine keyifli bir deneyim sunmayı başarıyor. Öte yandan Samsung kendi marketi olan Galaxy Store'dan indirebileceğiniz Good Luck gibi uygulamalarla telefonu daha fazla kişiselleştirebilirsiniz bir hatta yeni bir takım yazılımta özellikler bile ekleyebilirsiniz. Pil tarafında ise önceki modelde olduğu gibi 4500 mAh kapasiteli batarya devam ediyor. Henüz fikir yürütebilecek, pil performansını yorumlayabilecek kadar detaylı kullanma şansım olmadı çünkü cihaz çok yeni geldi daha. Ama ne yalan söyleyeyim açıkçası Exynos 2200 ile sunacağı pil performansının batarya deneyimini gerçekten merak ediyorum. Ancak bir güzel detay söz konusu o da bu telefonda hem kablosuz şarj hem de uyumlu cihazlar. Örneğin uyumlu akıllı saatler ve kulaklar için kablosuz ters güç aktarım üzerine sahip olması. Standart olarak 25 Watt'la şarj olan telefon Samsung datasına göre hem sadece yarım saatte pilin yarısını doldurabiliyor. Bunu da not olayım isterseniz. Evet, tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şunu söyleyebilirim. Galaxy S23 FE daha çok Galaxy a e yakın tasarım ve gövde yapısını mümkün olduğu kadar yüksek donanım bileşenleriyle armağanlamaya çalışmış. Bu noktada fiyatlandırması, yani fiyat olarak nereye oturacağı gerçekten çok önemli, gerçekten çok kritik. Çünkü hemen yukarısında S23 serisi başlıyor ki, S23 serisi hem Snapdragon 8 Gen 2 ile daha performanslı hem de daha verimli bir platforma, chipset'e sahip. E diğer yandan tasarımı göze daha hoş geliyor çünkü çünkü daha önce ekran çerçevesiyle geliyor ve tabii ki aile büyük olduğu için farklı seçenekler de sunmuş oluyor. İşte bu yüzden fiyatlandırma olarak bu telefon nereye oturacağı hem Samsung içerisinde hangi modelin öne çıkacağını belirlemek anlamında hem de rekabet çerçevesini piyasaya getirici hareketlendirme anlamında bence oldukça önemli olacak. Evet tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere bu kanalın büyümesi için sizlerin vereceği destek gerçekten çok kıymetli. Henüz abone değilseniz abone olarak destek sağlayabilir. abonesiniz ve imkanınız varsa süper teşekkür özelliğini kullanarak katkıda bulunabilirsiniz tabii ki. Bu arada sosyal medyada beni takip et Etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Ardiözza ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir, Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Vaktinize sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla.